İslam kadınların bütün haklarını koruyan, onları tehlikelerden, zararlı unsurlardan korumaya çalışan çok büyük bir düzenlemeler getirmiştir. Asıl olan insan hukukunun korunması, kadın hukukunun korunmasıdır. Dolayısıyla kadının iffeti, namusu ve diğer kadınlık hususiyetleri, haysiyetleri o bakımdan çok önem arz eder İslam'da. Bu açıdan ister yolculuk olsun, ister hac ve umre seyahatleri olsun, orada kadınlarımızın güvenlik içerisinde bu ibadeti yerine getirmeleri gerekir. Dolayısıyla mezhebimize göre, İslam'a göre kadının yanında mahreminin bulunması, yani hasta olduğu zaman, bayıldığı zaman veya başka problemle karşılaştığı zaman onu alacak, götürecek, yardımcı olacak bir mahremin olması önem arz ediyor. Bu mahreminin vazifesini yapabilecek, yani mesela kadınlar bir grup halinde gider, birbirine yardımcı olur ve tehlikelerden de kendini koruyabilecek imkan ve güçleri olabilirse bunun da yine caiz olduğu ifade edilmektedir.